Bence sağlıklı beslenmek, düzenli beslenmek, yeteri kadar mevsiminde sebze, meyve tüketmek demek. Vücudumuzun ihtiyacı olduğu kadar da et, yumurta yemek.
Sağlıklı beslenmek ve meyve sebze tüketmektir. Sağlıklı beslenmek için sütümüzü içmemiz lazım. Kahvaltımızı, yumurtamızı yememiz lazım. Ve sebze ve meyvelerimizi yememiz lazım. Sağlıklı beslenmek, annemizin babamızın yaptığı yemekleri, sebzeleri ve meyveleri yemek demek. Sağlıklı beslenmek, düzenli beslenmektir. Sabahları kahvaltımızı mutlaka yapmalıyız. Bol bol sebze ve meyve tüketmeliyiz.
Sağlıklı olmak demek çok bol bol spor yapmak demek. Ve meyve ve sebzeleri tüketmek demek ve abur bucur ve çikolatalar yememek demek.
Sağlıklı beslenmek, meyve sebze yemek, annemizin yaptığı pırasaları, meyveleri, sebzeleri, her şeyi yemek demektir.
Sağlıklı beslenmek sebze ve meyve tüketmektir. Paketli gıdalar ve abur cuburlardan uzak durmalıyızdır.
Sağlıklı beslenmek, düzenli beslenmektir. Sabahları kahvaltımızı mutlaka yapmalıyız. Bol bol sebze ve meyve tüketmeliyiz.
Sağlıklı beslenmek, bol bol sebze meyve tüketmek demektir. Patlıcan, peynir, yumurta yememiz lazımdır.